Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Minecraft Kralı ve bugün sizlerle beraber, yani benle beraber e, neydi? Beraber bir şey yapacağız değil mi? Bakın duyuyor beni. Bakın Alperen sıfır elli bir. Alperen sıfır elli bir. Bana dönüşsene o zaman. Tamam mı? Bekliyorum. Ay dur, yanlış. Bakın bana dönüştü arkadaşlar. Hareket et o zaman. E önüme. Önüme. Gel bakalım Alperen sıfır elli bir, yani ben. Bir şey atacağım. Kabul eder misin? Şarjın on beş kaldı değil mi? Bana bir şey gönderir misin? Ateş şeyi neydi?
Böyle sarı saçlı, etli
Nereden bildin lan?
Saçının sarı olduğunu ayol. Basbayağı kızıl işte.
Bir de şey atar mısın? Slime block. Ben daha demeden atıyor abi. Peki niye tahta atarım? Tamam, bunu bilemeyeceksin. İnce cam at. Nereden biliyorsun oğlum? Ee, şimdi de şey atar mısın ince cam? Oğlum nereden biliyorsun cam şişe isteyeceğimi? Tamam, şimdi şu yeşil çim bir...
Şurada telefonu var Allah'tan.
Yuh. Allah şunları çöpleri.
Gelmiş arkama park etmiş. Allah'ım ya.
Neyse arkada kendimle biraz daha şey yapacağız. Videolar çekeceğiz. Şimdi bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın de. Dans etsene kanka. Ay kanka diyorum. Ben. Dans et.
Benim arabamın arkasında.
Tamam o zaman görüşürüz. Bay bay.